Merhaba arkadaşlar, ben Didem Fitness. Bu videoda sizlere STEAM Engine hareketi nasıl yapılır, nelere dikkat etmek gerekir bunları anlatacağım. Aslında bu hareket ağırlık antrenmanı öncesinde ısınma hareketi olarak kullanılan başlıca hareketlerden bir tanesi. Hatta en çok tercih edilen hareketlerden bir tanesi de diyebiliriz. Şimdi hareketin başlangıç pozisyonuna geçelim. Ayaküstü duruyoruz. Ayaklarımızı omuzlarımızın genişliğinde açıyoruz. Elleri baş arkasında sabitliyoruz. Omuzlar geri, göğüs ileri, sırtımızı dik tutuyoruz. Çaprazlamasına dizimiz ve dirseğimizi olabildiğince birbirine yaklaştırıyoruz. Çaprazlamasına geri dönüyoruz ve şimdi diğer diz ve dirseğimiz. Yes. Olabildiğince yavaş ve kontrollü tekrar ediyoruz. Diz, dirsek. Başlangıç pozisyonuna geri dön. Dizin daha geri veya daha kısa kalmasın. Omuzlar genişliğinde. Tekrar. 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 Şimdi bir yan döneceğim. Ayaklar omuzlar genişliğinde açık. Ellerini başının arkasında sabitle. Omuzlar geri, göğüs ileri. Diz ve dirsek çaprazlamasına olabildiğince birbirine yaklaşacak veya mümkünse birbirine değecek. Yes. Ve tekrar et. İşte hepsi bu kadar.